Evet, merhabalar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Ayşen Tok ile birlikte YouTube kanalıma, Hint astrolojisi yorumlarına benimle birlikte bu yorumları izlemeye hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sizlere teşekkür ederim. Bu videomuzda önemli gördüğüm iki gezegen transitinden bahsedeceğim sizlere. Birincisi Satürn transiti. Satürn efendim yirmi üç Ekim iki bin yirmi iki tarihinde ileri seyre geçecek. Şuraya not edelim bugünkü yorumlayacağımız konuları. iki bin yirmi iki ileri seyre geçişidir Satürn. Evet. Sonrasında ise otuz bir Ekim iki bin yirmi iki İkizler Burcu'nda Mars Retrosunu deneyimleyeceğiz. Evet, bugün bu iki enerjiden bahsedeceğim size. Şimdi gökyüzü anlık görmüş olduğunuz tabloda hali hazırda Mars'ın İkizler Burcu'na geçişi var ve Satürn'ün e, parantez içerisinde görmüş olduğunuz bu transit yirmi üç Ekim tarihinde ileri seyriyle birlikte hepimizi harekete geçirecek. Öncelikle Satürn nedir? Önce bunu bir değerlendirelim. Biliyorsunuz iki bin yirmi tarihinden beri Satürn Oğlak Burcu'ndaydı ve hepimizi zorladı. Bir takım engeller, bir takım sıkıntılar çıkarttı. İki buçuk yıl sürüyor Satürn'ün bir burçtaki transiti. iki bin yirmi iki bin yirmi bir küresel anlamda dünya pandemiyle tanıştı vesaire vesaire. Olanı biteni biliyorsunuz. iki bin yirmi iki tarihinin yirmi üç Ekim tarihi itibariyle Satürn ileri seyre geçiyor. Bu çok güzel bir transit hepimiz için. Zira artık Satürn buradaki hesabı, bu da buradaki defteri bitiriyor. Bu transit on yedi Ocak iki bin yirmi üç tarihinde Satürn'ün Kova burcuna geçişiyle birlikte tamamlanacak. Bu hepimiz için çok güzel bir transit arkadaşlar. Şunun şurasında yirmi üç Ekim itibariyle Kasım, Aralık, Ocak üç aylık bir zaman dilimimiz kaldı. Evet, Satürn bazı doğum yıllarına çok ağır bedeller ödetti. Bazı doğum yıllarını e, sınadı, sıkıştırdı, zorladı. Efendime söyleyeyim, e, bir takım sağlık problemleri verdi. Bazı doğum yılları ölüm gibi acı hayat sonuyla tanıştı. Bazı doğum yılları mahcubiyeti deneyimledi. Toplumsal saygınlık adına zorladı, kardeşler adına zorladı, maddi konularda zorladı. Bazı doğum yılları sağlıkla sınandı, bazı doğum yılları ikili ilişkilerle test edildi. Kimisi evlendi, yuvasını kurdu, kimisi mevcut evliliğini bitirdi.
Kronik rahatsızlıklarla tanıştı, bazı doğum yılları yüksek eğitimine şekil verdi, yön verdi. Bazı doğum yılları dostlarıyla sınandı, bazı doğum yılları inzivaya çekilircesine, ruhu arındırmak istercesine tek başına kalmayı yeğledi. Şimdi Satürn'ün ileri seyri, seyriyle birlikte önümüze gelmiş olan bu konularda son bir tamamlanma yapacağız. Lütfen hepiniz iki bin yirmi iki yılının Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında yaşadığınız olayları hatırlayın. O olaylar bir kez daha yirmi üç Ekim itibariyle Kasım, Aralık ta ki on yedi Ocak iki bin yirmi üç tarihine kadar hepimizin sınavı. Satürn'ün buradaki transiti en çok yükseleni ve ay burcu Yengeç, Oğlak, Koç ve Terazi bireylerini zorladı, sınadı, köşeye sıkıştırdı. Keza İkizler Burcu içinde transit Satürn'ün sekizinci ev geçişi Astama seyriydi ve maddi konularda, e, dünyevi konularda, kronik rahatsızlıklarda, ölüm, miras gibi konularda da İkizler Burçları epey ağır bir sınav verdi. Artık bu transit bitiyor. Gözünüz aydın. Gökyüzünde tüm burçların e, evini ziyaret eden, tüm burçları bir kere yoklayan bir gezegen Satürn. Satürn'ün bir tam turu yirmi sekiz yılda bir gerçekleşiyor. Satürn bir burcun içerisinde iki buçuk yıl kalıyor. Doğal olarak bir insan ömründe de yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz yaş döngüsü bu sebeple çok çok önemlidir arkadaşlar. Aslında bir insan ömrünün, bir insan hayatının belirli döngüleri var. yirmi yıllık tecrübelerim neticesinde öğrendiğim şudur. dört, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki ve kırk dokuz yaş krizleri var ömrün. Bir de elli yedi yaş krizi. Bu döngüler bu yılların üzerine üç yıl ekleyerek yaşamış olduğumuz sıkıntının, yaşamış olduğumuz e, travmatik, travmatik olayların bitiş tarihlerini de öngörebiliriz. Satürn'ün ileri seyriyle birlikte artık bu saymış olduğum burçlar sınavlarını başka burçlara devredecekler. Bu geçiş gerçekleştikten sonra orasını da yorumlarız. Bizim için önemli olan bu ileri seyirle birlikte piyasalarında, dünya piyasalarının da hareket alacağını, özellikle B T C cephesinde bu ileri hareketin çok önemli olduğunu bilmemizi isterim. Dünya geneline küresel anlamda bakacak olursak bu ileri hareket Rusya-Ukrayna arasındaki sorunu, Pakistan-Hindistan arasındaki sorunu, Azerbaycan-Ermenistan arasındaki sorunları tetiklerken Hiç sanmayınız ki Çin ve Amerika arasındaki olaylar da sessizce devam edecek. Asla. Çin ve Amerika arasındaki gerginliği Satürn ileri seyriyle birlikte bekleyebiliriz. O zaman diyebiliriz ki Satürn ileri seyri Rusya, Ukrayna, Azerbaycan, Ermenistan ve Hindistan, Pakistan kadar Amerika ile Çin arasındaki gergin, gerginliği, polemikleri bir şekilde sahneye taşıyacak niteliktedir. Ama bu transit B T C adına olumludur. Artık yavaş yavaş on yedi Ocak iki bin yirmi üç tarihine kadar B T C cephesinde yeni bir A T H olmasa da piyasalara hareket getirecek, yatırımcının bir nebze yüzünü güldürecek nitelikteki gelişmeleri bekleyebiliriz. Evet, Vedik astrolojiye göre bir diğer gezegen, yani Mars. Bakın, Mars bugünün anın haritasına göre İkizler Burcu'nda. Geçiş yaptı. Şu anda analitik derecelerde. Kısa bir süreliğine geçiş yaptı buraya. Nereden bakarsak bakalım otuz bir Ekim tarihinde İkizler Burcu'nda retro seyre geçecek. Ancak on altı Kasım tarihi itibariyle yeniden Boğa Burcu'na geriye dönüş yapacak. Çünkü Mars son iki buçuk aydan beri Boğa Burcu'ndaydı. Mars hem yıldızlı zodyakta hem tropik zodyakta Akrep ve Koç burcunu yönetir. Boğa ve Terazi burcunda zararlı çalışır, Oğlak burcunda yücelir, Yengeç burcunda düşüştedir. Mars'ın günü salıdır efendim. Mars e, genel anlamda bizim çevreyle mücadele şeklimizi, kendimizi savunma şeklimizi, nasıl çaba sarf etmemiz gerektiğini, harekete geçme tarzımızı, kavga niteliğimizi, e, öfke kontrolümüzü, fiziksel enerjimizi, vücudumuzda kasları, mundane astrolojide askerleri, polisleri ve patlayıcı maddeleri temsil eder. Mars aynı zamanda sağlık astrolojisine baktığımızda ameliyat gibi olayların tamamen kontrolcüsüdür. Burada kesiciler, deliciler, zarar vericiler, öfke duyma şeklimiz, sabırsızlığımız, hareket manevralarımız, hızımız, cinselliğimiz, cinselliğe bakışımız, gözü pekliğimiz, kan, vahşet, efendime söyleyeyim amaç duygumuz. Yani bizim içimizdeki e, Hayvan niteliğinde Mars doğum haritalarında. Tabii bununla birlikte mundane astrolojideki anlamı çok çok daha farklıdır. Kimyagerleri, madencileri, maden ocaklarını, yangını, fırıncıları, ateşli hastalıkları, e, sağlıkta safra problemlerini, kan problemlerini, tansiyon problemlerini gibi çok fazla geniş bir skalada temsil eder. Mundane astrolojide silahlı yaralanmalar, kazalar, ordu, polis, terör, halka uygulanan şiddet, savaşlar, cerrahlar, sporcular, tamamen bunların hepsi malefik kabul ettiğimiz, zararlı kabul ettiğimiz Mars'ın kontrolündedir. Mars mitolojide de çok önemlidir. Doğum haritamızda Mars nerede yerleştiyse bizim hareket alanımızı gösterir. Doğal olarak yaşamımızdaki eril gücü nasıl ve ne kadar etkin kullandığımızın kontrolü de yine Mars yerleşimindedir. Bizim Mars hayır diyebilme kapasitemizdir. Bizim Mars savaşabilme yetimizdir. Mars bizim için kurban rolünden sıyrılıp kendimizi bir birey olarak ve agresif tavırlar içerisinde bulduğumuz saldırgan yönümüzü keşfettiğimiz bir gezegendir. Mars'a ne kadar yenik düşmezseniz başınız o kadar belaya girmez. Mars eşittir sabır. Tabii ki Mars'a burada Mars'ın e, yerleşim potansiyeli kadar etkiye tepki verirsiniz. Çok güçlü Mars'ı olanlar genelde öfke kontrolünü çok zor yaparlar. Çünkü Mars enerjisi altta çok yoğun çalıştığı için kişi birden olayların başrolünde kendisini bulabilir. Her retro döngüsünün artı eksi beş günü çok önemlidir efendim. Her retro döngüsünün, yani otuz bir Ekim tarihinde retroya geçecek olan gezegen için yirmi üç yirmi dört Ekim tarihi itibariyle artı eksi beş gün. Lütfen öfkenizi kontrol edin, lütfen kan değerlerinizi kontrol edin, tansiyon problemine yönelik enerjinizi spor gibi, su gibi farklı iletilerle iletmeye bakın derim. Çünkü Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır, Mars ormanı yaktırır. Samimi söylüyorum. Mars retrosu aynı zamanda tekrarlama enerjisi demektir. Retro arkadaşlar tekrarlama enerjisi demektir. Mars retrosunda ameliyat olmamanızı temsil, tavsiye ederim. Ama doğum haritasında Mars'ı retro olan bireyler için bu retro dönemi çok keyifli geçecek demektir. Doğum haritasında Mars genel anlamda ameliyatları temsil ettiği için bir, altı, sekiz, on ikinci ev alanlarında yerleşmesi, görünüm vermesi, sağlık adına dikkat çekecek bir sürecin başladığı anlamına gelir. Vedik astrolojiye göre <clears throat> burçlarınıza göre bu retroyu yorumlamak istiyorum. Yükselen ve ay burcu Koç olan bireyler retroyu on beş gün kadar İkizler burcunda, sonrasında ise tamamen Boğa burcunda deneyimleyecekler. Bu arada Mars retrosu yanlış hatırlamıyorsam on iki Ocak iki bin yirmi üç tarihinde bitecek arkadaşlar. Ee, o zaman sizler için Boğa burcundaki süreci yorumlamak çok çok daha güzel olur, sağlıklı olur. Tam tahmin ettiğim kadarıyla, keşke şuraya not etseydim. Evet evet Mars retrosu otuz bir Ekim tarihinde başlayıp on iki Ocak tarihinde bitecek. İkizler'de başlayacak, Boğa'ya geri dönecek, Boğa'da bitecek. O zaman yükseleni ve ay burcu Koç olan bireyler için bu enerji Boğa evinde daha fazla hissedilecek demektir. İkinci ev alanı ağız, diş sağlığı, boğaz sağlığı, tiroidler, hormonlarla alakalıdır. Buralardan sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ayrıca Mars'ın ikinci evinizde retro yapacak olması masraflarınızı ekstra arttırabilir. Para geldiği gibi gider, kontrolü edemez hale gelirsiniz. Sizler için yine e, konuşma alanı olduğu için ikinci ev, Mars retrosu burada öfkeyi içinize akıtmanıza, içinizde böyle bir patlamanıza sebebiyet verebilir. Dikkatli olun efendim, hakkınızda hayırlısı olsun. İkinci ev her zaman paranın kazanıldığı alandır. Mars oraya yerleşirse kazanmak yerine kazandıklarınızı harcamak zorunda kalabilirsiniz. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu boğa olan arkadaşlar hemen birinci ev alanlarında deneyimleyecekler Mars retrosunu. Birinci ev alanında Mars Kujadosa etki yaratır. Doğal olarak sizin ikili ilişkilerinizde bu retro enerjisi olumsuz anlamda çalışacak. Karşınızdaki rakiplerinizle, partnerinizle sizi ters durumlara düşürecek bir enerjidir diye yorumlayabiliriz. Zira birinci ev, yedinci ev sağlıkla da alakalıdır. Mars'ın yükselen ve ay konumuna göre birinci ev alanınıza yerleşecek olması tansiyon problemi, ateşli hastalıklar adına da dikkat çekecek niteliktedir. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu ikizler olan bireyler on ikinci ev alanlarında Mars retrosunu deneyimleyecekler. Onlar için de retro enerjisi sağlık adına dikkat edilmesi gereken bir evreyi işaret etmekte. Sağlık kadar içinize dönecek, bugüne kadar yaşamış olduğunuz kırgınlıkları, kızgınlıkları kendi içinizde bir terazi kurarak veyahut da öfke patlamaları yaşayarak test edebilirsiniz. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu yengeç olan bireyler on birinci ev alanlarında deneyimleyecekler retroyu. Ee, çocuklar, arkadaşlar, dostlar, sosyal çevre biraz sizi agresif ve sinirli yapabilir. Son iki aydır yaşadıklarınızı bir hatırlayın derim. Yani Ağustos, Eylül, Ekim gibi neler yaşamıştınız. Mars Retrosu ayrıca geçmişteki arkadaşlarınızla, geçmişteki dostlarınızla sizi yüzleştirebilir. Bir şekilde flört ettiğiniz kişiler yeniden sahnede yerini alabilir. Hakkınızda hayırlısı olsun efendim. Ee, hamile olan arkadaşlar için de dikkat edilmesi gereken bir süreçtir. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu aslan olan arkadaşlar retroyu onuncu ev alanlarında deneyimleyecekler. Üst düzey yöneticilerinizle kurduğunuz diyaloglarda itinalı ve dikkatli olunuz. Zira Mars bugüne kadar sustuğunuz öfke patlaması yaşayacağınız birçok konuyu retroda önünüze getirebilir. Bazı şeyler tekrardan ibarettir. Gökyüzü kuralları tekerrürden ibaret çalışıyor. Gökyüzü kuralları bildiğiniz bir silindir içerisinde gidiyor musunuz gibi tarihler ve olaylar geldiğinde her şey çok net ve aşikar biçimde önümüze geliyor. Anne baba sağlığı sizler için de ön planda olabilir efendim. Bu konuda Mars etkili çalışır. Birdenbire onların sağlık problemleriyle yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Vedik astrolojiye göre Başak Burcu için yükselen ve Ay Burcu Başak olanlar için dokuzuncu ev alanında bir Mars retrosu var. Uzun mesafe yolculuklar, sosyal ilişkiler, arkadaşlık ilişkileri, akrabalık ilişkileri, e, hukuksal meseleler, yüksek eğitim gibi konular sizleri meşgul edeceğe benziyor. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu terazi olan bireyler için sağlık evinde ve masraflar evinde gerçekleşecek olan bir Mars retrosu sizler için de kazanımların ön planda olduğu, kazandığınız paranın aniden e, haneye girer girmez çıkışını işaret ediyor. sekizinci ev ve ikinci ev kazandığınız paralarla, masraflarla alakalıdır. Doğal olarak sizler için bu transit e, esnasında kronik rahatsızlıklar adına, kontroller adına da ihmalci olmamanız gerektiğinin işaretçisidir. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu akrep olan bireyler yedinci ev alanlarında Mars retrosunu deneyimleyecekler. İkili ilişkiler adına burası etkileyici ve tetikleyici bir alan efendim. Sizler için de Kujadosa etkisinde çalışacak olan bu Mars enerjisi adına rakiplerle yüzleşme, evlilik ortağıyla biraz ileri geri yapma, yani biraz e, Etkileşimin ağır olacağı bir süreç diyebiliriz. Genel olarak yedinci ev alanı partneri temsil ettiği için burada dikkat etmekte, ikili ilişkiler adına dikkat etmekte, partnerin sağlığı adına dikkat etmekte fayda var. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu yay olan bireyler retroyu altıncı ev alanlarında deneyimleyecekler. Sağlık diyor efendim. Sağlık ve gündelik hayatta hizmetinizde çalışan insanlar. altıncı evde bir Mars retrosu, e, hizmetinizde çalıştırdığınız kişilerin sizin canınızı sıkması demektir. Moral bozucu, sinir edici davranışlar gelişebilir. Bu kişilerin düşmanca tavırlarını gözlemleyebilirsiniz. Dikkatli olun. Bu süreç içerisinde önünüzde arkanızda gözünüz olsun. Aynı zamanda sağlık adına da tansiyon problemleri, kan problemleri, gizli düşmanlıklar adına da etkili bir transittir. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu oğlak olan bireyler beşinci ev alanlarında deneyimleyecekler bu retroyu. Hamile arkadaşlar dikkat etsinler. Hamile olmayan arkadaşlar da e, bebek haberi alabilirler. Onlar da sıkıntılı ve zorlu, hassas bir gebelik dönemi geçirebilirler retro süresince. Retro on iki Ocak iki bin yirmi üç tarihinde bitecek. Arkadaşlar, dostlar, sosyal çevreler, sporcular özellikle Mars Retrosu'nda yükseleni ve ayı başak olan bireyler bu Mars Retrosu'nda daha bir dikkatli olsunlar. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu Kova olan arkadaşlar dördüncü ev alanlarında deneyimleyecekler bu retroyu. Dördüncü ev alanındaki retro ebeveynlerle alakalıdır. Kalp ve mide problemleri, anne baba sağlığı, alınması gereken, satılması gereken gayrimenkuller, arabalar, eğer varsa bir arabanız, arabanızla alakalı gelişmeler, ekstra masraflar söz konusu olabilir. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu balık olan arkadaşlar üçüncü ev alanlarında deneyimleyecekler. Eyvah! Kardeşler, kardeşlerle alakalı problemler, yakın akrabalar, kuzenler, yakın akrabalar, efendime söyleyeyim komşular, çok böyle birebir yakın çevrenizdeki insanlarla alakalı gelişmeler, sosyal medya ortamından, internet üzerinden, WhatsApp gibi, Telegram gibi e, hesaplar üzerinden yaşayacağınız diyaloglar söz konusu olabilir. Biraz canınız sıkılabilir.
Bu gökyüzü durmuyor. Yani ne retrosu bitiyor, ne e, tutulması bitiyor, ne transitleri bitiyor. Geçişler hepimizi bir şekilde etkiliyor. Hiç kimsenin ben dahil dokunulmazlığı yok. Üzüntü yağmur gibi, sağanak bir yağış gibi arkadaşlar. Hiçbirimizin hayatında baki kalmıyor. Ama hiçbirimizin hayatında güneş de baki kalmıyor. Yani mutluluk da mutsuzluk da eşit derecelerde ilerliyor. Gezegenler belirli bir yörüngenin üzerinde kendilerine has bir hızda dönüş yaparlar. Biz buna retro diyoruz. Bu hareketlenmeler yeryüzündeki olayların bir nevi tekrarı demektir. O yüzden diyorum Mars retrosunda ameliyat olmayın. O yüzden diyorum dünyadan bakıldığında gezegenlerin yörüngesini biz göremeyebiliyoruz. Onlar da geriye gitmiyorlar zaten. Sadece durağan pozisyonda kendi eksenleri etraflarında dönmeye başlıyorlar. Ve bu iki bin yirmi iki yılının son retrosu değil ne yazık ki. Bir de tam yılbaşının öncesinde, yani yirmi dokuz otuz Aralık civarında bir Merkür dönüşü var. Bu da çok ilginç bir retro olacak bizim için. Tabii ki iki bin yirmi üç yılının retroları da çok ilginç. Bir Venüs retrosu var. Efendime söyleyeyim, orada yine Jüpiter geriye dönecek, Satürn geriye dönecek, Uranüs, Neptün, Plüton hepsi geriye dönecek. Bir şekilde e, bu retrolar durmuyor yani. Gökyüzü bir şekilde hızını almış bir şekilde ilerliyor, gidiyor. Bizim için önemli olan retrolarda evreni dinlemek, retrolarda kader manevrasını dinlemek, retrolarda gökyüzünün bize ne mesaj vereceğini dinlemek. Yoksa hepimiz bir şekilde bu retrolardan deneyimimizi alıyoruz. İşte çok kısa bir süre ikizlerde olup ondan sonra yeniden e, Boğa burcuna geçecek olması da bizim için bir avantajdır. Çünkü Boğa burcunda Mars çok güçlü çalışmaz, zararlı çalışır. Doğal zararlılar Vedik astroloji kurallarına göre bu Mars içinde, Satürn içinde geçerli. Retro pozisyona geçtikleri zaman zararlarını en aza indirgerler arkadaşlar. Bu benim için biraz bir nebze içimi rahatlatan bir enerji. Aksi takdirde her retro için, özellikle doğal zararlar için artı eksi beş gün çok önemlidir. O artı eksi beş günlük süreç içerisinde ne yapacaksa yapar zaten gezegen.
Ondan sonraki süreç çok da önemli değildir. Şimdi Satürn ileri seyre geçecek. Mars retroya dönecek. Enerjimiz içeriye akacak. Satürn'ün sabrıyla, Satürn'ün sınavıyla, Satürn'ün karşımıza çıkartacağı engellerle nasıl baş edeceğimiz muamma. Çünkü Mars retroya geçiyor. Doğal olarak e, önümüzde bir de tutulma var. Tutulma videosunu ayrıca çekeceğim. Yani yirmi beş Ekim tarihinde iki bin dört, iki bin beş, iki bin on dört, iki bin on beş yıllarını hatırlatan bir güneş tutulması var. Bu videoyu sizlere ayrıca takdim edeceğim. Mars retrosu, Mars dönerken, Satürn düzelirken sizlere söylemek istediğim, bu videoda aktarmak istediğim bilgiler bu kadar. Kalın sağlıcakla, lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlık, sevgi, barış tüm dünyayı esir alsın diliyorum. İnsanlar eşit haklarda özgürce yaşasınlar. Çünkü bu ruhla bu bedende bir kere hayatımız var. Düşünsenize, bu ruhla bu bedende bir tane hayat. E, ruh defalarca dünyaya geldiği için ve defalarca sınav geçirdiği için ölüm aslında bir son değil. Ölüm yeni bir hayatın başlangıcı demek. Sağlık, sevgi, huzur, ne istiyorsanız Yüce Allah'tan hepsi sizlerle olsun. Bu arada e, gerçekten piyasalar adına Satürn ileri seyrinden çok ümitli ve umutluyum. B T C cephesinde güzel gelişmeler yaşayacağız. Hepimiz için hoşluklar diliyorum. Hoş kalın. Kendinize iyi bakınız efendim. Hoşça kalın.